Evet, böyle bir yöresel bir pazara geldik yine. Yine dediğim zaten ilk kez böyle gerçekten bir köy pazarına geldik. Yani Phuket'te bir köy pazarı. Size etrafı göstereyim gevezelik yapmadan. Yazan fiyatları da söyleyeceğim. Şöyle limeteler 8 tanesi 20 baht. O da 80-70 sent falan yapıyor. 5 tanesi burada 20 sent olan var. 5 tane 6 tane değişiyor fiyatları. Şöyle bunlar domuz eti genelde. 10 baht tanesi. Bir şiş 10 baht oluyor. Şöyle noodle'lar var. Makarna var. Fiyatı konusunda bilgim yok. Yazmıyor. Şöyle şililer var 10 baht. Şu acılar. Tanesi paketi 10 baht. Böyle iki tane acı biber aldık. 20 baht'tan. 50 sent yapıyor. Şöyle bir tatlı var. İçine puding gibi bir şey koyuyor. Böyle jeller var. Jelibon koyuyor. Fiyatı 10 baht. Şöyle bir şey. Üçgen. Ya. Şimdi biz de bir tane sipariş ettik bundan. Tadacağız. Beğenirsek birkaç tane daha alabiliriz. Böyle bir şey. İçinde ya tatlı. İçinde bir çeşit şeker atıyor. Şu şeker, susam var içinde. Susam, öteki neydi? Çöreotu. Şöyle puding tarzı veya jel fıstık var. Kaju, şu kaju. Şuradakilerde jel yapıyor sıfırdan. Böyle. Böyle bitiyor. Adam sonra poşetliyor bunu. Bu şekilde. Tadı nasıl bakalım? Böyle sıfırdan başlıyor şimdi.
Bayağı da önünde kuyruk var yani bekleyen bayağı var. Herhalde bayağı meşhur buranın bu tatlısı. İsmini de öğrenirsem eğer internetten yazarım size. Açıklama kısmına falan. Pazarı yine gezmeye devam ediyoruz. Burada balıklar. Deniz ürünü çok var burada. Ve tabii ki bizim oralara göre daha uygun fiyatları. 30 bahta şöyle badem mi bu? Ne oluyordu? İsmini bilmiyorum. Böyle hazır yemekler var. Yani ev yapımı yemekler. Poşeti 30 baht. Bir öğün yemek. Böyle mangolar var. Üzümler 35 baht, 20 baht, 20 baht. Elmalar bu şekilde. Şu 25 baht ne olduğunu bilmiyorum ama bu nedir bu? Şöyle bir şey. Şu 35 baht. Bu tarafta 30 baht. Kalite kalite değişiyor. Kimisi 30 baht, kimisi 35 baht. Şu hele kokan meyve. Bunu deneyeceğiz bir ara. Şöyle var. Şunun sadece çekirdeği yeniyor. Güzel ama denemiştik bunu. Burada karidesler var. Jumbo boy 280 baht. Şurada 170 baht. Şöyle tabağı 50 bahta var. Şöyle 190 baht. 220 baht. Büyüklüğüne göre değişiyor fiyatları. 200 baht. Bahtı 40 liradan hesap 40 yok pardon. 1 euro 40 baht oluyor. Yani en büyük boylar aşağı yukarı 5 euro. 5 eurodan biraz fazla. Şurada yine 100 bahta balıklar var. 65 baht. Burada tavuk ve ördek satıyorlar. Ama çok kötü kokuyor burası ya. Tavuğun her şeyini kullanıyorlar. Ciğerini, bağırsağını bile satıyorlar. Burada yine deniz ürünleri. Karidesler. Büyük boy. Çok farklı meyveler var. Şimdi aldık biz birkaç tanesini deneyeceğiz. Denerken de haberdar ederiz sizi.
Şöyle 200 bahta. Ya isimlerini bilmiyorum. Çok farklı meyveler var gerçekten. Sebzeler var. Şöyle mürekkep balıkları. 250 baht kilosu. 300 bahta şöyle balıklar var. 70 baht şu balıklar. 160 bahta var. 100 baht, 40 baht şu ufak balıklar kilosu. Böyle sebze, salatalık malzemeleri falan var. Ya burada ben daha domates görmedim hiç. Gerçekten görmedim. Bak pazarda da domates yok. Ha var şurada. Her şey var. Domates yok. Burada salyangozlar var. 160 baht. Burada midyeler var. Şöyle bizim midyeler 50 baht, 200 baht, istiridyeler. 120 baht. Şunlar 30 baht. Pişmiş olan muşillerden. Salyangozlar daha böyle canlı canlı. Burada domuz eti satıyorlar. Böyle ama iğrenç kokuyor. Gerçekten iğrenç kokuyor. Böyle bir şey yok. Bu sıcakta dışarıda satılıyor etler. Manzaramız var. Şöyle göstereyim. Her yer yeşil, süper. Deniz çekilmiş vaziyette. Şimdi akşam olduğu zaman saat 11-12 gibi deniz tekrardan geri geliyor. <laughs> Gel git olayı çok fazla burada. Şöyle bir manzaramız var. Gerçekten güzel. Ben bunu internetten de okumuştum. Bu yeri yüzülmek için değil de manzara için gelinebilecek yer olduğunu söylüyorlardı. Hatta internetten ismini de size söyleyeyim hemen direkt. Neydi buranın ismi? Cape Gecko. Böyle ismi geçiyor. Cape Gecko. Motorla çok rahat gelebiliyorsunuz. Ulaşımı basit. Old Town'dan yaklaşık 3 kilometre falan uzaklıkta. Neyse şimdi pazardan meyveler almıştık biliyorsunuz. Onları deneyeceğiz. Hep beraber, birlikte. Şöyle koyacağım onu kamerayı. Şu şekilde.
Şöyle kameraya koydum. Meyveler burada.
Die sind lecker.
Hepsini deneyeceğiz. Welches lecker. Ya.
Mhm.
Önce kız arkadaşım onu denedi, çok beğendi. Çok güzel dedi. Bakalım. Yarımşar kilo hepsinden aldık. Şundan başlıyorum ben denemeye. Böyle içi mandalina, portakal gibi böyle bir garip. Şöyle kabuklu. İsmini vallahi bilmiyorum. Şimdi ben internetten bakacağım. Eğer ismini bulabilirsem size yazacağım.
Wie Grapefruit.
Lişi.
Ja, aber wie Grapefruit und Litschi zusammen.
Gerçekten ya tatlı greyfurt veya Çinlilerin bir tane meyvesi var.
Aber süß.
Liçi diye. Ona benziyor ama çok tatlı. Gerçekten bu güzel. Şimdi bunu deniyoruz. İçini böyle göstereyim size. Şöyle bir şey. Şu beyaz kısmı yeniyor bunun. Bu da çok tatlı, güzel. Ama diğeri mi bu mu derseniz bu daha güzeldir. Şimdi bir de bunu deniyoruz. Şu. İçi yine böyle parlak beyazımsı.
Ich glaube, die suchen Muscheln.
Böyle çekirdeği var içinde. Güzel. Üçünün arasında şey yaparsak 1 numara bu. 2 numara bu. 3'e de bunu koyarım. Biraz sonra ejder meyvesi keseceğiz ama bıçağımız yok. Nasıl yapacağız bunu? Bunun da kilosu 80 bahtı. Şu şekilde. Böyle açalım. Biz yarım kilo bir tane aldık. Valla bıçağımız yok. Şimdi bunu ısırarak yiyeceğiz. Hani deneyeceğiz. Kusura bakmayın. Bu da şey gibi gelmesin.
Hı?
Ist nicht süß, aber.
Ya.
Mhm.
Şimdi deniyorum. Normalde bu kesilerek yenir de bıçağımız yok yanımızda. Çok tatlı değil ama tadı güzel. Dediğim gibi abi ben tatlıyı seviyorum. Yani meyvede tatlıyı seviyorum. Bir numaraya bu beyazı alıyorum. İki numaraya bunu alırım. Üç numaraya bunu ejder meyvesini alırım. Dörde de bunu koy. Hiçbirinin tadı kötü değil bu arada. Hepsi güzel. Neyse. Biz şunları halledelim de ondan sonra görüşürüz birazdan. Ablamlar buradan istiridye ve midye topluyorlar. Buradan da çıkartıyorlar. Tekrardan motora binip götürüyorlar. Satacaklar. Ekmek parası, ne yaparsın? Ama burası baya, baksana ablamın sırtında çuval getiriyor. Kocası da motorla almaya geldi herhalde.